Herkese merhaba. Bu analizimizde Ken Blanchard, Susan Fowler ve Laurence Hawkins'in çalışmalarından ilhamla kariyerinizde sizi farkında olmadan sabote eden o görünmez engelleri nasıl aşabileceğinize ve kişisel liderlik denen o gücün sırlarına ineceğiz. Şöyle bir düşünün, patronunuz size hayatınızın fırsatını veriyor ama sonra bir bakıyorsunuz tek başınasınız. Tamamen kaybolmuş, hatta başarısızlığa terk edilmiş gibi. Tanıdık geldi mi? İşte tam da bu durumu yaşayan genç profesyonel Steve'in hikayesiyle başlayalım. Steve'in patronu Rhonda ona diyor ki, Steve, bu proje senin, United Bank kampanyasını sen yöneteceksin, tam yetki sende. Bu Steve için yani kariyerinde zirveye oynayacağı bir andı resmen. Ama işler hiç de planlandığı gibi gitmiyor. O bülük, o parlak sunum tam bir felaketle sonuçlanıyor ve müşterinin yönetim kurulu başkanı ayağa kalkıp tek bir cümle söylüyor ve o cümle bu. Bu kampanya koca bir zırva, atın çöpe gitsin. Steve yani resmen yerin dibine girmişti. Ama ilginç bir şekilde kendini suçlamadı. Kimi suçladı biliyor musunuz? Patronu Rhonda'yı. Çünkü ona göre Rhonda onu yetkilendirmiş falan değildi. Onu resmen kurtlar sofrasına atmıştı. İşte biz buna yetkilendirme tuzağı diyoruz. Kulağa hoş gelen ama içi boş bir yetki. Steve tam da bu hayal kırıklığının dibindeyken karşısına Jayla adında bir akıl hocası çıkıyor. Ve Jayla ona kişisel liderliğin ilk sırrını fısıldıyor. Jayla diyor ki, hepimiz aslında göremediğimiz zincirlerle bağlıyız. Bu zincirler ne mi? Geçmişteki deneyimlerimiz, başarısızlıklarımız. Bunlar yüzünden kendimize koyduğumuz sınırlar. İşte Jayla bunlara varsayılan sınırlamalar diyor.
Ve bunu açıklamak için de harika bir metafor kullanıyor. Fil algısı. Düşünün, yavru bir sirk filini incecik bir iple bir kazığa bağlıyorlar. Yavru fil çırpınıyor, debeleniyor ama o ipten kurtulamıyor ve sonunda pes ediyor, kaçamayacağını öğreniyor. Yıllar geçiyor, o yavru fil altı tonluk dev bir file dönüşüyor. O ip mi? Şöyle bir silkinse koparır atar. Ama denemiyor bile. Neden? Çünkü zihninde hala o küçük çaresiz yavru fil. İşte biz de çoğu zaman o fil gibiyiz.
Steve bu hikayeyi duyunca adeta aydınlanıyor. Kendi zincirlerini fark ediyor. Ben yaratıcı değilim, müşteriyle anlaşmak imkansız, patronum beni gözden çıkardı. Bütün bu inançlar, işte kişisel liderliğin ilk adımı tam olarak bu. Sizi geride tutan bu görünmez inançları, bu varsayılan sınırları bir bir ortaya çıkarmak.
Peki bu sınırları fark ettik diyelim. Sırf fark etmek yeterli mi? Tabii ki hayır. İşte burada ikinci sır devreye giriyor. Zaten sahip olduğunuz gücü nasıl harekete geçireceğinizi öğrenmek.
Jayla'nın dediği gibi belki de en büyük varsayılan sınırlamamız kendi gücümüzün farkında bile olmamamız. Yani çoğumuz gücün sadece koltuktan, unvandan geldiğini sanıyoruz, değil mi? Ama bu resmin çok küçük bir parçası.
Aslında beş farklı güç noktamız var. Evet, ünvanınızdan gelen bir pozisyon gücü var ama ya sahip olduğunuz o kritik bilgiden gelen bilgi gücü veya insanlarla kurduğunuz o sağlam ilişkilerden doğan ilişki gücü, yani organizasyon şemasında nerede olduğunuzun bir önemi yok. Aslında sandığınızdan çok daha fazla güce sahipsiniz. Steve bunu duyunca bir an duruyor ve fark ediyor, bir dakika ya, benim bir pozisyonum olmasa bile projenin tüm iş akışını ben yönetiyorum. İşte bu onun görev gücüydü. Ve bunu daha önce hiç düşünmemişti bile. Mesele de bu zaten. Sadece en bariz olanı değil, tüm güç noktalarınızı keşfetmek ve onları akıllıca kullanmak. Harika! Varsayılan sınırlarımızı sorguladık, gücümüzü keşfettik. Peki şimdi ne olacak? İşte geldik üçüncü ve son sırra. Başarıya ulaşmak için tam olarak ne tür bir yardıma ihtiyacınız olduğunu nasıl anlayacaksınız ve bunu nasıl isteyeceksiniz? Ceyla Steve'e silik modeli dediği çok basit ama acayip etkili bir araç gösteriyor. Bu model diyor ki herhangi bir yeni işe veya hedefe başlarken iki şey sürekli değişir. Birincisi o işi yapma beceriniz, yani yeterliliğiniz. İkincisi de o işi yapma isteğiniz, yani bağlılığınız. Ve bu modele göre bizim de liderlerimizden iki farklı şeye ihtiyacımız var. Yeterliliğimiz düşükse bize neyi, nasıl, ne zaman yapacağımızı net bir şekilde söyleyen direktif verici bir davranışa ihtiyacımız var. Ama eğer motivasyonumuz yani bağlılığımız düşükse o zaman da bizi dinleyen, cesaretlendiren, destekleyici bir davranışa ihtiyacımız var. Biri beceri inşa eder, diğeri güven. Ve bakın, herhangi bir görevde hepimiz bu dört aşamadan geçiyoruz. İlk başta G bir yani şevkli, deneyimsizizdir. Çok heyecanlıyızdır ama ne yaptığımızı pek bilmeyiz. Sonra işin zorluklarını görürüz ve G iki hayal kırıklığına uğramış öğrenci oluruz. Yavaş yavaş işi öğreniriz ama motivasyonumuz düşer. Sonra G üç ve G dört. Önemli olan şu, ben bu görevde şu an bu dört seviyeden hangisindeyim diye kendinize dürüstçe sormak. Formül aslında inanılmaz basit. Yeterliliğiniz yani beceriniz düşükse net bir yol haritasına yani direktife ihtiyacınız var. Bağlılığınız yani motivasyonunuz düşükse morale yani desteğe ihtiyacınız var. İşte bu kadar. Kendi seviyenizi bir kez teşhis ettiğinizde artık patronunuzun aklınızı okumasına gerek kalmaz. Gidip dersiniz ki benim tam olarak şuna ihtiyacım var.
Peki, bütün bu bilgiler Steve'in hayatını nasıl değiştirdi? Hadi gelin hikayenin sonuna bakalım.
Steve eline kalemi kağıdı alıp kendini bu modelle teşhis ediyor ve görüyor ki United Bank projesinde o bir G iki yani hayal kırıklığına uğramış öğrenci. Neden? Çünkü hem bu çapta bir kampanyayı yönetme konusunda yeterliliği düşüktü, hem de yaşadığı o ilk fiyasko yüzünden motivasyonu yani bağlılığı yerlerde sürünüyordu.
Bu teşhis oyunun kurallarını tamamen değiştiriyor.
Artık Rhonda'ya gidip yardıma ihtiyacım var gibi belirsiz bir şey söylemek yerine ne istediğini çok net biliyor. Hem adım adım ne yapması gerektiğini gösteren yüksek bir direktife hem de bu süreçte moralini yüksek tutacak, onu cesaretlendirecek yüksek bir desteğe ihtiyacı vardı. Ve bu durum bütün bu anlattıklarımızın özünü ortaya koyuyor. Bakın, yetkilendirilmek size dışarıdan sunulan bir şeydir. Ama kişisel liderlik o sunulan şeyi alıp gerçekten işe yarar hale getirmektir. Asıl güç size verilen bir ünvan değil, sizin kendi içinizden başlattığınız bir harekettir. Şimdi top sizde. Bir an durun ve şu an üzerinde çalıştığınız önemli bir hedefi düşünün. O hedefte sizin gelişim düzeyiniz ne? G bir mi? G iki mi? Ve başarılı olmak için gerçekten neye ihtiyacınız var? Belki de asıl soru şu, hayatınızın hangi alanında kurban rolünü oynamayı bırakıp sahneye kendi lideriniz olarak çıkma zamanınız geldi?